Avrupa Parlamentosu'nda düzenlenen Uluslararası Uygur Forumu'nda Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı zulüm ve soykırımın derhal sona erdirilmesi çağrısında bulunuldu. Dünya Uygur Kurultayı, Hasan International ve Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği tarafından düzenlenen Uluslararası Uygur Forumu, Uygur Soykırımına Küresel Yanıt Forumu 9 Kasım'da Avrupa Parlamentosu'nda başladı. Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı baskı politikaları sonrasında oluşturduğu toplama kamplarının şahitleri Uygur Forumu'nda konuştu. Kampta kalan veya kampa Çin Komünist Yönetimi tarafından eğitimci olarak gönderilen şahitler kampta yaşadıkları vahşeti ağlayarak anlattı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Hill gazetesi 8 Kasım'da Birleşmiş Milletleri Çin'in soykırımını tanımaya çağıran bir makale yayınladı. Bu makale soykırımın bir daha olmaması vaadini yerine getirmek için Çin hükümetinin yıllardır işlediği bu suçun adını koymak ve zamanında cezalandırmak gerektiğini söylüyor. Çin'in yabancı ülkelerde yasa dışı olarak gizli polis merkezleri kurduğuyla ilişkin haberlerin gündeme gelmesinin ardından birçok ülke harekete geçti. Guardian'a göre Avusturya, Çek Cumhuriyeti, Almanya, İrlanda, İtalya, Portekiz, İspanya, İsveç, Hollanda ve İngiltere'nin de aralarında bulunduğu 14 ülke hükümetleri yabancıların kendi topraklarında hukuk uygulayamayacaklarını ve yabancı temsilcilerin yerel ve uluslararası yasalara uymaları gerektiğini gerekçe göstererek Çin'in gizli polis merkezlerini soruşturmaya başladı. Japonya ile ABD orduları Japonya'nın uzak adalarının savunulmasıyla balistik füzelere müdahaleyi hedefleyen King Sword tatbikatını başlattı. Kuzey Kore'nin tehditkar füze denemeleri Çin'in Hint-Pasifik'te arttırdığı nüfuzu sonrası Japonya, güvenlik müttefiki ABD ile caydırıcılığı arttırmayı hedefliyor. Tatbikata Japonya Kara, Deniz ve Hava Öz Savunma Kuvvetleri'nden yaklaşık 26 bin, ABD ordusundansa uzay kuvvetleri dahil 10 bin asker katılacak. Japonya'dan 20 gemi ve 250 uçakla ABD'den 10 gemi ve 120 uçağın dahil olacağı tatbikatta Kanada, İngiltere ve Avustralya'dan da askeri unsurlar yer alacak. Çin Başbakanı Li Keqiang'ın Kamboçya ziyaretinde çok sayıda alanda işbirliği projesi hayata geçirildi. Başkent Phnom Penh'e 6 günlük ziyaret için gelen Başbakan Li, Kamboçyalı mevkidaşıyla karayolu ve köprü inşaatından tarım ürünleri ticaretine, eğitim, sağlık ve kültür projelerinden kalkınma yardımlarına kadar farklı alanları kapsayan 18 işbirliği anlaşmasına imza attı. Rus ordusu Ukrayna'nın Herson kentinden çekileceğini açıkladı. Herson, Şubat ayında başlayan işgalle Rusya'nın elinde tuttuğu tek bölge başkentiydi. Ukraynalı yetkililer ise geri çekilme açıklamasına tedbirli yaklaşıyor.